En'am suresinde kırk iki ila kırk beşinci ayeti celileler Rabbi Zülcelal'imiz buyuruyor. Estaizu billah. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا اِلَى اُمَمٍ مِّنْ قَبْلِكَ. Şüphesiz ki senden önce ümmetlere peygamberler göndermiştik. فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. Onları yalvarsınlar diye darlık ve sıkıntıya sokmuştuk. فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. Hiç değilse onlara şiddetimiz geldiği zaman yalvarıp yakarmalı değil miydiler? Tarihi sürece baktığımız zaman kısaca bin üç yüz kırk altı ile bin üç yüz elli üç yılları arasında kara veba diye bir salgın. Sonra su çiçeği ile on beşinci yüzyılda yüzde doksanı insanların hayatını kaybettiği bir musibet Amerika'da. Daha sonra bin beş yüz yirmi ile bin beş yüz yetmiş altı yıllar arasında on beş milyon insana yakın kimsenin ölmesi. on dokuzuncu yüzyılda bir milyon insanın ölümüne sebebiyet veren hastalıklar, bin dokuz yüz elli dokuzda otuz yılda, son otuz yılda otuz altı milyon insanın canını alan hastalıklar. Hele bugüne geldiğimiz zaman korona virüsü SARS'tan on kat daha fazla bulaşıcı dertler. Mevla-i Zülcelal'imiz buyuruyor. Hiç değilse onlara şiddetimiz geldiği zaman yalvarıp yakarmalı değil miydiler? وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Lakin kalpleri katılaştı. Şeytan da yaptıklarını onlara güzel gösterdi. Rabbi Zülcelal'imiz ders almayıp yine aynı isyan ve kötülüğe gitmeyi beyan buyuruyor. Nefsimize uymak suretiyle Mevlamız ilk ayet-i celilede فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. Sadakallahu azim.
Mevla-i Zülcelal'imiz buyuruyor ki, onları yalvarsınlar diye darlık ve sıkıntıya sokmuştuk. Müfessirin-i İzam efendilerimiz rahmetullahi aleyhim ecmain bilbe'se şiddet diye buyuruyorlar. Kahıttır, açlıktır. Ve darra hastalıklar, ölüm ve birçok kargaşa aynen günümüzü ifade ediyor. Estaizu billah. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ. Kendilerine hatırlatılanı unuttuklarında fetahna aleyhim ebvâbe kulli şey. Onlara her şeyin kapısını açtık. Yani imkanlar sunduk. Hatta izâ ferihu bimâ utu. Kendilerine verilene sevinince, artık şımarıp yoldan çıkınca, dert, bela ve musibetten, kıtlıktan, açlıktan, yokluktan, hastalıktan, toplu ölümlerden artık tarif edemeyeceğimiz şekilde günümüzün fotoğrafını görüyorsunuz ve birçok kargaşa kendilerine verilene sevinince ahaznâhum bağteten fe izâhum müblisûn. Ansızın onları yakaladık da umutsuz kalıverdiler. Estaizu billah. Fekuti'a dâbirul kavmillezîne zalemû. Zulmeden milletin kökü böylece kesildi.